Şimdi Muş Ovası sahip olduğu sulak alanlarla birlikte hem gö- göçmen kuşların hem de başka canlıların da önemli yaşam alanlarından bir tanesi. Ee, İlkbaharda veya sonbahar mevsiminde göçmen kuşların göç ederken uğradığı, dinlendiği, göç için kendilerini hazırladığı önemli yerlerden biridir. Göçmen kuşlar özellikle Avrupa'dan Afrika'ya veya Avrupa'dan e, daha kuzeye, kuzeyde yer alan ülkelere göç eden kuşlar için dinlenme, uğrak yeri ve kendilerini daha büyük göçe hazırladıkları bir yer. Bu göç olayı özellikle Afrika ve kuzeyde yer alan ülkeler arasında biyolojik bir köprü vazifesi görmesini sağlayan ve Anadolu'nun ekolojik çeşitliliğine önemli katkı yapan unsurlardan bir tanesi. Ee, yine Muş Ovası aynı şekilde bazı endemik kuş türlerine de ev sahipliği yapmakta. Özellikle e, toy kuşu, telli turna gibi bölgeye has e, türler buradaki biyolojik çeşitliliğe önemli katkılar sunmakta. Doğal işleyiş içerisinde bu kuşlar Muş Ovası'ndaki bütün canlı türleri aç, aç, açısından önemli bir e, kilit rol oynamakta. Ekosistemin canlılığı ve sürekliliği açısından da hayati öneme e, sahiptir.
Özellikle Muş Ovası'nın e, zengin su kaynaklarına sahip olması göçmen kuşların e, yaşamlarını devam ettirme, göç esnasında kendilerini toparlama, daha uzak mesafelere göç etmek adına e, güç depoladıkları bir yer. Murat Irmağı'nın, Karasu Nehri'nin, e, İron Sazlığı gibi önemli sulak alanların varlığı kuşların, özellikle göçmen kuşların Muş Ovası'nı kullanmalarının en önemli nedenlerinden bir tanesidir.
on yıla aşan bir süredir Muş ili coğrafyasındaki sulak alanlar, sazlıklar, e, sazlık alanlardaki kuş türlerini inceliyoruz. İki temel amacımız var: su havzaları ve kuş türleri. E, şu anda göç sezonundayız. Yani kış kışa e, kışa doğru yöneldiğimiz için kuzey kuzeyden güneye doğru bir göç hareketliliği var. Bu göç hareketliliğinde e, ülkemizin daha kuzeyinden, hatta e, Rusya taraflarına kadar olan bölgelerden daha sıcak bölgelere göç etme hareketinde bulunan kuşlar Muş Ovası'nda da konaklıyorlar. Burada besin zenginliğinden dolayı burada daha çok tercih ediyorlar. Burada güç güçlerini toparlayıp bes, beslenerek, dinlenerek güneye doğru yollarına devam ediyorlar. Bu türlerden bazıları e, su kuşu grubunda dahil olan türlerin e, bazıları on bin on iki bin kilometreye kadar e, göç eden türler var. E, çoğu zaman su, sulak alan çevresinde görmüş olduğumuz bu küçük türler esasında e, on bin kilometreden fazla göç ediyorlar. Leyleklerin büyük çoğunluğu göç ettiler. E, çok az sayıda leylek görüyoruz şimdilik. Ülkemizdeki kuş e, tür sayısı ortalama dört yüz elli civarında. E, Muş ilinde üç yüz doksan, üç yüz, üç yüz doksan kuş türü bugüne kadar tespit ettik. Halen çalışmalarımız devam ediyor. Hedefimiz dört yüzün üstüne ulaşabilmek.